Geçen gün karşılaştığın adamlar berberde ne yapıyorlar dedin?
Atlantic City'ye gidiyorlarmış.
Buradan 3 saat aşağıya gidiyor. Hafta sonu ne dedi? 3000 dolar harcıyorum.
Biri 3 harcıyorum dedi. Biri 5 harcıyorum.
3 harcıyor, 5 harcıyor, gidiyor kumarını oynuyor, geliyor. Türkler, Türk kuaföründe rastladın değil mi?
Evet.
Bak oraya gitmesi, gelmesi, o kumarı oynuyor, parayı harcıyor. 2 günü de gidiyor. Her hafta gidiyor adam değil mi?
Öyle dedi. Her hafta sonu Atlantic City'deyim dedi adam.
Bak biz ne kadar kârdayız görüyor musun? Ya biz ne kadar kârdayız Seda. Çok şükür gelenimiz gidenimiz bu sosyal medya harputiz. Video koyuyoruz, onu yapıyoruz, işlerimizi yapıyoruz. He? Kumar. Çok büyük bir hastalık ha. Aman ha. Allah korusun. Of. Yakar adamı.